Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuh. Efendim sınav dönemindeyiz. Genç kardeşlerimiz heyecanlı. Tabi bu virüsten dolayı biraz bu sınavlar ertelensin istedi bazı kardeşlerimiz ama neticede karar alındı. Sınavlara giriliyor ve önümüzdeki günlerde üniversite sınavı için binlerce genç kardeşimiz inşallah alın teri dökecekler. Tabi biz de bu süreçte bir dua tavsiyesi ile destek olalım istedik. Ki biliyorsunuz kıymetli kardeşlerim, yine hatırlatmakta fayda var. Efendim bu dualar birer anahtardır ve anahtar inşallah eğer doğru anahtar ile açılırsa kapıları açıverir. Bizler dualar ile Allah'ımıza iltica edersek Rabbimizden yardım geliverir. Allah'ımızın kuvveti, kudreti sonsuzdur, buna şek şüphe yoktur. Ama tabii bu şu demek değildir. Bizler çalışmayalım. Sınavdan birkaç gün önce dua okumaya başlayalım. Sınava girince muvaffak olalım. Bu da doğru değildir. Efendim tevekkül diyoruz. Allah'a teslim olmak ne demek? Önce elimizden geldiği kadar gayretimizi göstermek, dua ile Allah'a iltica edip daha sonra takdiri Allah'a bırakmaktır. Bizler evet elimizden geldiği kadar çalıştık. Şimdi eğer sıra dua etmekte ise kıymetli kardeşlerim, size birkaç dua tavsiyesinde bulunacağım. Bir defa sınava girmeden evvel, yani o sınav sabahı da bunu yapabiliriz, sınav gecesi de bunu yapabiliriz ama sınav sabahı yapmak daha hayırlı olur. Yusuf suresinin 21. ayetinde geçen bir kısım var. Efendim o Vallahu galibun ala emrihi. Evet, bu zikir olarak yapıyoruz. Vallahu galibun ala emrihi 71 defa zikrediyoruz. Yusuf suresinin 21. ayetinde geçen bir cümle. Kıymetli kardeşlerim, sınava girmeden evvel sabah 71 defa ayetteki bu cümleyi Vallahu galibun ala emrihi, bu cümleyi tekrar ediyoruz. Ardından sınava gidiyoruz. Hiç yani hem sınav heyecanına inşallah karşı bir rahmani enerji bize ikram edilmiş oluyor, hem de zihnimizde kuvvet, çalışmış olduklarımızın hatırımıza gelmesi gibi Rabbimizden inşallah ikramlar bizlere geliyor. Aynı zamanda sınavdan önceki gece Ali İmran suresinin 198, 199 ve 200. ayetleri keza kıymetli kardeşlerim okunabilir. Ali İmran suresinin 198, 199, 200. Yani bunu böyle bir 33'er defa okusak hayır olur inşallah. Yine sınava girmeden evvel bir dua olarak okuyabileceğimiz Taha suresinin 114. ayeti bu. Efendim orada Rabbi zidni ilmen diye bir ayet var, cümle var. Rabbi zidni ilmen. Yani mana olarak da zaten yani hatta Rabbi zidni ilmen ve fehmen diyelim buna. Allah'ım yani zihnimi kuvvetlendir, gibi, efendim ilmimi, anlayışımı kuvvetlendir gibi bir keza manada var. Bu konuda da inşallah yine bunu da tavsiye etmiş olalım. Yani bunları yaparak inşallah Allah Azze ve Celle'ye iltica ederek, Rabbimizin yardımını isteyerek ne yapalım? Sınavımıza girelim. Rabbim Teala Hazretleri muvaffakiyet versin. Allah tam bir başarı ihsan etsin ve sınavın sonucunu efendim istediğiniz gibi görebilmeyi. Eğer yani güzel sonuçlar almak olabilir. Bazen hayırlı olmaz insana yani. Eğer hayırsız ise hayırlara dönüştürerek size ikram eylesin Rabbim. Rabbim inşallah umduğunuz bölümleri kazanabilmeyi ihsan etsin diyelim. Vesselam.